Teşekkür ederiz İncila. Sen çıkabilirsin.
Bana bir su ver de öyle çık.
Kızım, suyunu kendin al. Sen de kızım çıkabilirsin, çık.
Sağ olun efendim. Afiyet olsun, iyi akşamlar. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Evet. Tekrar hoş geldiniz. Bugün hepimiz için zor bir gün oldu. Hele son duyduklarımdan sonra. Bu yaşananları hazmetmek benim için çok zor. Naz bana herkesin hata yapabileceğini söyledi. Evet, herkes hata yapabilir değil mi? Yani ben de hata yapabilirim. Ama aile olmak hatalara rağmen birlikte yürümeye devam etmektir. Ben Naz'ın bu söylediğinden çok etkilendim ve şapkamı önüme koyarak hatalarımdan kendimi arındırmayı öğrenmeye çalıştım. Buna karar verdim. Tabii ailenin reisi olarak bu anlamda kendi öğrendiklerimle size de örnek olabileceğimi düşündüm. Bugün buraya çok özel bir misafir davet ettim. Şimdi yolda, birazdan gelecek.
Misafiriniz geldi.
Evet. Bugün bizim için aynı zamanda bir sınav günü. Yıllar önce atılan yanlış bir adım bizi bu masaya kadar getirdi.
Ziya dede, ne diyorsun?
Nazcığım, biraz sonra bitireceğim. Çok az kaldı. Hem sonra göreceksin, heyecan verici bir durum çıkacak ortaya. Coşkun, al bakalım misafirimizi.
Hoş geldin Afife.
Hoş bulduk.
Afife.
Baba, senin amacın ne?
Dedim ya, günahlarımızdan kurtulmaya çalışıyoruz. Bugün Afife ile birlikte size bazı gerçekleri açıklayacağız.
Ne neymiş o gerçekler?
Ben mi anlatayım, sen mi anlatmak istersin Afife?
Ziya bu kadın kim? Herkes tanıyor böyle, kim?
İzin verirseniz anlatacağım.
Buyurun.
Ziya dede ne yapıyorsunuz?
Afife, senin yerin orası. İstersen oraya geçebilirsin.
Böyle tercih ederim. Malum, bu masada hiç yerim olmadı. Bu hayatımın en zor konuşması olacak. Haklısınız. Bu masadakilerin bir kısmı beni tanıyor. Ben Atıf Bey'in ailesinin terzisiydim. Atıf Bey'in gençlik aşkıydım. En azından ben öyle sanıyordum. Gençliğin gözü kör. Aşkında. Aramızdaki büyük farklılıkları unuttum ben. Aşılır sandım. Bize inandım. Cahillik. Atıf'ın annesi beni ona uygun görmemiş ve Kont Ziya'dan yardım istemiş.
Afife sen neler söylüyorsun? Sen kendin gitmek istemedin mi? Ziya ne demek oluyor bu?
Atıf dinle, dinle. Devam edecek, devam edecek.
Bir gün seninle buluşmayı beklerken karşıma Ziya oturdu.
Ne?
Evet, sizin aile bana bu yapacağımız işin en doğrusu olacağını söylemişti.
Sen ne? Sen, sen benim hayatımla ilgili karar mı verdin yani?
Bitirmedim Atıf. Ziya beni evlendireceğini söyledi. Seninle bir hayat kurmanın imkansızlığını gayet net anlattı.
Anne.
Ben gidemem dedim. Çünkü hamileydim.
Ne?
Cüzdanımı unutmuşum da kafa kalmadı.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Yani hamile nasıl?
Afife sen neler söylüyorsun? Böyle bir şey bana nasıl haber vermezsin?
Ziya o çocuğu doğuramayacağımı net bir şekilde anlattı bana. Beni oradan doktora götürdüler.
He?
Bana yardım etmesi için doktora yalvardım. Allah ondan razı olsun. Bebeğimi almadı benden. Ama Ziya'ya aldım dedi. Bizim bir oğlumuz oldu.
Benim, benim bir oğlum daha mı var?
Yok Atıf. Onu da karısını da bir kazada kaybettik. Ama bana bir yadigar bıraktılar.
Ya ne anlatıyorsunuz siz? Ne anlatıyorsunuz dedi, ne diyor bu ya?
Sakin ol Naz, sakin ol. Otur, otur.
Oturmuyorum.
Otur.
Siz ne, ne anlatıyorsunuz şu an?
Buraya da onun için gelmek zorunda kaldım. Gerçeği söylemeyi asla düşünmüyordum. Bu sırrın benimle birlikte mezara gitmesini isterdim. Ama bu mümkün olmadı. Siz onu kuzeniyle evlendirmek isteyince Ziya'dan yardım istemek zorunda kaldım ve maalesef konu buraya kadar geldi.
Yani siz ne diyorsunuz ya? Ne anlatıyorsunuz?
Bahri sakin ol, sakin ol. Sinirlenmeye gerek yok. Dinle.
İncila senin öz torunun Atıf.
Ne?
Bizim bildiğimiz İncila mı? Biz... Aa! Ya bu kadın yalan söylüyor. Ne diyorsunuz? Bunu mu dinleyeceğiz gerçekten?
Ben, ben, ben anlamadım. Ya ne anlatıyorsunuz?
Mı bahsediyorsunuz?
Siz kime söylüyorsunuz? Ya böyle bir şey olur mu?
Bugüne kadar onu hakkı olandan mahrum bıraktığım için üzgünüm. Daha fazla kimse tarafından üzülmesine izin vermeyeceğim. Bu yüzden buradayım.
Babaanne.